Müslüman ahlakı güzelse Müslümanlığı da güzeldir. Müslümanlığı güzelse ahlakı mecburen de güzeldir. Dolayısıyla kardeşlerim, nezaket bizim tercihlerimizden bir tercih olamaz. Yani 3-4 tercihimiz var. Bir tanesi de nezakettir. Ben nezaketi almıyorum da başka bir tercih alıyorum. Bu mümkün değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi adeta kilitlemektedir. En güzel Müslüman olmak istiyorsak eğer, en güzel Müslüman ahlakı en güzel olandır buyuruyor. Ahlakın en temel prensiplerinden birisi nazik olmaktır. İnce olmaktır. Kırmamak, üzmemek, ezmemektir karşındaki insanı. Özellikle de insanın insanla ilişkisi yaklaştıkça ve çoğaldıkça bu kural da daha fazla devreye girecektir. Hayatta 3 kere 5 kere karşılaşılan birisine karşı nazik, kırmadan, incitmeden tavır koymamız başka bir şey. Her gün karşı karşıya olduğumuz, bir arada olduğumuz bir insana karşı, velev ki o insan Müslüman olmasın, nezaketimiz bambaşka bir şeydir. Kur'an'ımız kafirlerle karşılıklı konuşurken en güzel sözleri tercih etmemizi emrediyor. En güzel sözler hangisi ise onlarla öyle konuşun buyuruyor. Savaş başka bir şey. Savaş varsa zaten ölçüler değişiyor. Savaşın kuralları başka. Ama insani ilişkilerin nezaket, en güzel, en tatlı, en hoş sözler üzerinden kafirlerle bile olsa yürütülmesi lazım. Nerede kaldı ki insanın mümin kardeşiyle, camideki, cemaatteki arkadaşıyla, mümin eşiyle, kendi çocuklarıyla artık yani hiç bunu söylemeye gerek yok. Kendiliğinden anlaşılır bir şeydir. Kardeşlerim, ahlakın en temel kurallarından birisi, ahlaklı olmanın en tabii sonuçlarından birisi nezakettir dedik. Nezaketi de ahlak olarak gördüğümüze göre, bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyamet günü bana yer olarak en yakın olacak olanlarınız, dünyada iken ahlakı en güzel olanlarınızdır buyuruyor. Yani Müslüman olmadan zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kıyamet günü yakın olmak diye bir şey yok. Ama Müslümanlar arasında da Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme 1 metre daha yakın olacak olanlar var. 10 metre ötesinde olacak olanlar var. Hanımına, çocuklarına, arkadaşlarına veya işteki mesai arkadaşına, herhangi birine, babasına, annesine insanın ahlak olarak gösterdiği tavır ne kadar nazikse, ne kadar narinse, ince ise o kadar da Peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem yakın olacak kıyamet günü. Neden? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nazikti, narindi. Kur'an öyle diyor. Kur'an buyuruyor ki sen nazik biri olmasaydın, kaba biri olsaydın yanında kimse kalmazdı buyuruyor. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nazik birisiydi. Kur'an'la sabit bu. Büyük bir ahlak üzereydi. Kur'an söylüyor bunu. Ona Muhammed diye hitap edenlere buyurun diye hitap etti. Ne arzu ediyorsun diye hitap etti. Ne var la demedi bizim kaba ifademizde. Dolayısıyla dünyada konuşma tarzı olarak, tutma, oturma, kalkma tarzı olarak seçtiği dil bir insanın kıyamet günü yanına yaklaşırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arasındaki mesafeyi oluşturacak. Bir çocuğa hitap ederken bile, yavrum izin verirsen ben bu bardağı bu büyük amcalara vereyim mi diyen peygamber bu. Hadi la sen çocuk ne işin var bizim meclisimizde diyen kaba adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman açısından iman etmiş. Onun ümmetindendir. Bunda bir sıkıntı yok eğer öyleyse. Ama yani büyükler var burada, deden var, dolayısıyla defol bu mecliste durmayın siz diyen biri, yavrum müsaade edersen bu suyu, bu sütü bu büyük amcalara vereyim mi diyen Peygamberin aleyhisselamın nezaketi bambaşka bir şey.